Sen bana çarparsın ha. Gel ana. Oğlum fil uçuyor lan. İnekler niye basketbol oynuyor? At niye park alanında? <laughs> Oğlum kim park etti seni? Niye ekmek oldum ben? Ben niye bir ekmeğim? Çok saçma. Niye devasa bir at var burada? Ne ol? Aa, yeter artık. Yalnız yaratıcılık muazzam. Adam kutup ayısından kol yaptı lan. Aa! Herkese selam arkadaşlar. Bugün Deer Simulator oynayacağız. Loading, loading. Tipe bak. Bu nasıl bir menü? Wow. Aha lan gitme. Start. Hadi başlayalım. Oğlum geyik simülasyonu değil mi bu? Niye karakter yaratıyoruz kendimize? Oluştur moruk. Ne oluyor lan? Oğlum öldü bizim adam. Yeniden doğ. Hayır lan. You died. <laughs> Ana beni yattı şaka gibi. Lan ciddi mi bu? Oğlum bu ne? Sırf şu ara sahne için mi karakter yarattık biz? Yeniden doğ. Hayır dermişim. Bu sefer evet diyelim artık. Bir oyunumuzu oynayalım artık. Ne yaptık? Reenkarne mi olduk artık? Bu ne lan? <laughs> Aha. Allah Allah, geyiğe bak. <laughs> Adamlar geyik kafası koymuş arabanın önüne. Wow. Saldırıya bak. Q. Stretch neck. Spider-Man. Mübarek. Lan inek varmış karşıda. Gel lan. Şöyle Q atalım ineğe. Heh. Oğlum fil uçuyor lan. Oğlum şuna bir collider koysaydınız. İçinden geçiyoruz ineği. Ne oluyor lan? Rengi değişti. İnek. Ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum ineğe biniyoruz. Da bu nasıl binmek? Ne yaşanıyor şu an? Lan bir sus inek. Şu havada uçan şeye gideceğim de. Bırak bırak bırak. Ha at. Ata binelim. Atın niye ses efekti yok? Bari şuna tıkı tık tıkı tık tıkı tık bir ayak sesi koysaydınız. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Gel lan buraya inek. Ne ineği ya? At. Yat. Aha insan.
Say hi mı? Adamın ağzını kırdık oğlum. Lan sen bana çarparsın ha. Gel buraya gel. Gel ana. Koş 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 koş. Küt. Küt küt küt. Yat lan. Bir dakika, bu ne? Bir dur. Dur. Çabuk çabuk geç şunu. O bana çarpan... La bu ne? <laughs> Dış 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 dış. <laughs> Ne oldu, polis peşimize mi takıldı? Aha. Level bir polis koyunmuş. Gelin hadi lan. Me. O keleş var. Koyundan keleş düştü. Nasıl değiştiriyoruz keleşi? Ha, hepsi bir takılı. Acayipmiş. Mermiyle bina sallanıyor. Güzel. Ateş ede de bina yıktık. Aa! Lan bu bossmuş. Pardon hocam, isteyerek yapmadım. Gel bir dans edelim seninle. Gel gel. La! Bu mu dans? Sen uçak enkazında ne yapıyorsun? Gel bir dans edelim gel. Ben niye dans etmiyorum, adam ediyor. Hah. Çok iyi. Başyapıt. Bir ne? Takip mi ediyor beni? Aha, Naruto koşusu yapıyor. <laughs> Aa, motor. Kendi kendine giden motor. Atla. <laughs> Ne? Koş koş koş. Ne koşması ya, bas. Bir şeylere hasar veriyorum ama. At niye park alanında? <laughs> Oğlum kim park etti seni? Selamun aleyküm dayı. Ah, gene polis. Eyvah polis. Koyun polisler. Me. Me. Şöyle ordu kuralım kendimize. Gel bakalım. Lan oğlum. Saldırın şunlara, saldırın. Koyunlara saldırın. Aha, katana. Nasıl alıyoruz bunu? Oo, güzel. Oğlum şunlara bir şey yapın lan. Sen de gel, sen de gel. Şimdi ikinci seviye polisleri nasıl çağırıyoruz? Ablacım sen de gel. Bir dokunmayın lan şuna. Oğlum dokunmayın. Geldi mi lan? Ha, gelmiş, tamam. Şimdi bu neymiş? Koalayı vurma. Aynen, onu kendimiz bulduk. Ne olduğunu gördük vurunca. Bu niye yol ortasında duruyor? Bir dakika, koalayı değil de binayı vursak. Ha, hasar almıyor.
Polis. Arabalı polis geldi bu sefer. Araba polis. Aha, kutup ayısı polis. Aha, el bombası. Al bakalım. Şimdi neler yaşanacak acaba? Bir sıkalım. Bu ne oğlum, bu kadar mı uzağa atabiliyorsunuz? Koyun polisler. Kutup ayısı polisler. Saldır saldır saldır. <laughs> Şu binaları bir yok edelim. Polis merkezine gidelim. Aha, silaha bak. Tavşan polis. Bir kişi mi? Yo, sağda da varmış. Hiçbir şey göremiyorum. Ver bakalım sen onu bana delikanlı. Güzel. Bana çarparsın ha. Gel buraya, gel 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 gel. Kaçma. Seni bırakmak yok. Bana çarpmanın bedelini ödeyeceksin ulan. Yakalarsam tabii. Gel artık şuraya. Hah. Yat aşağı lan. Bu ses efekti ne ya? Tak tak tak. Şimdi polis merkezine sıkamıyoruz. Girmeye çalışalım. Oo, S M G mi bu? Yerle bir edin lan. Oo, paraşütle atlayan köpek polis. Niye bu kadar dramatik bir başlangıç yaptı şu an bu? Oha oğlum, ne yaşanıyor şu an? Bazuka mazuka versene sen bana ya. Bunlar kesmiyor artık beni. Ya şunları gönderemiyoruz mu ya? Bunlar çok çok dikkat dağıtmaya başladı bunlar. Hayır, ona vurma. Gitme gitme ya, yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Neyse bak, vurduk artık. Yat lan aşağı. Aa, öldürdüm lan. Ey yavrum ey. Bu kalacak mı burada? Tekstür kalitesine bak Allah'ım ya Rabbim. Zebra ne yapıyorsun? Ata niye dönüştü bu? Fil sen dönüp durma lan tepede. Bu ses ne oğlum, pat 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 ya. Arkadaş el bombasına niye böyle ses efekti koyuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Oğlum en son bir köpek polis geliyordu. Nerede o? <laughs> Tipe bak. Bu ne? Tost makinesi.
Niye dev tost makinesi ve dev insan eli var? Geyik niye ekmeğe dönüştü? Niye ekmek oldum ben? Ben niye bir ekmeğim? Neden? Neden? Neden bir ekmeğim ben? Neden? <laughs> Çok saçma. Niye devasa bir at var burada? Ben ne oynuyorum oğlum ya? Bu ne? Uyarı. Yüksek sayılar diyor. Laga sebep olabilir diyor. Sayı gir. Ha. Oğlum öyle bir şey oluyorsa niye yaptınız oyuna? Niye koydunuz? Allah'ım ya Rabbim. Oynamayacağım lan bunu. D L C. Bu ne lan? Right. Right yazmış. Adam oyuna D L C'yi bu şekilde mi koymuş? Gerçekten acayip ya. Çık şuraya artık. Al bakalım şunları. Sushi bomb al. <laughs> Bu koala ne? Mini koala al. Bir insanı vurmak onların yüzünün büyümesine sebep oluyormuş. Neden? Neden böyle bir mekanik mesela? Kaplan ol. Olmayacağım dermişim. Tabii ki de kaplan olacağız. Tipe bak. İnsanlara vurmak diyor, onun kafasını... Ne gereksiz bir mekanik bu. Niye böyle bir mekanik koyarsın oyuna? Bu şimdi eğlenceli mi? <laughs> Bunun eğlenceli olduğunu kim düşündü? Aha tutuyor lan kafayı. Ne ol? Aa, yeter artık. Neden? Bu araba niye burada böyle? Aha, buradaymış bizim köpek. Selamun aleyküm dayı. Bütün hepsinden salladın mı? Bu ne? Hangi bir kafayla yaptınız bu oyunu oğlum ya? Nasıl bir psikopatsınız lan siz? <laughs> Dogo. Yalnız yaratıcılık muazzam. Adam kutup ayısından kol yaptı lan. Tavşanın kulağından bacak yaptı. Canı gitmiyor ama bunun. Şu an sadece sayılara bakıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Ne yaşanıyor şu an? Niye weak weak yapıyorsun oğlum? Bu niye bana hasar veremiyor? Ben bir şey mi kaçırıyorum ya? Anlamadığım bir şey mi var şu an? Bunun canı neye göre gidiyor? Neye göre gitmiyor? Tavşana vurmak bir işe yaramıyor. Ayılara vursak bir işe yaramıyor. Koyunlara vuracağız anca.
Ne yaşanıyor şu an? Oha! Ha, şimdi anladım. Çok gereksiz bir şeymiş. O üstüne basmadım bile. Q attım sadece. Hadi oğlum, nereye takıldın? Ya of of. Nerede o? Nereye uçtuk? Aha bastım, tamam. Dogo, ben nereye gidiyorum? Sen niye dönüyorsun? Ne oluyor orada? Tamam, senin ızdırabına son veriyorum hadi. Dogo'yu öldürdük. Başarım kazandık. Süper. Kendimle gurur duyuyorum bunun için. Bu ne? Balığa binelim hadi. Tamam, havada duran balığa binmek normal bir durum. Animasyon da bir harikaymış moruk. Çok güzel. Ya bu fil niye havada uçuyor? İnekler niye basketbol oynuyor? Bu oyunu yaparken çok mu düşünmüşler acaba? Yapacağınız oyunu